Evet arkadaşlar, bugün Hunt Süper Lig futbol videomuza hoş geldiniz. Bugün bu oyunu oynayacağız. İstiyorsanız hemencecik başlayalım. Ya da e, ya da hemen başlamayalım. Biraz konuşalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Ama şu kutlamanın bitmesini beklemek zorundayız. Videonun sonunda like atmayı ve abone olmayın. Hadi, hadi artık başlayalım. Ahmet Junior, ne haber? Hadi gelin gelin toplanın, parti var hadi. Hadi arkadaş, bu kadar kişi miyiz? Evet hazırız. Hadi abi. Hangi takımları veriyorum? Ben Paris'i seçerim. G K'miz yoksa seçmem ama. Yok, G K yok. Bu takıma için G K var o, o zaman Barça'dayız. Evet arkadaşlar. E, yüz elli, bu oyunda yüz elli, yüz elli yedi golüm var. dokuz kere en iyi dokuz, dokuz kere maçtaki en iyi oyuncu olmuşum. E, en çok tasarrufumda e, tasarrufum da fazlaymış.
Welcome back to another glorious Sunday here at Culver Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Adamlar yazıyor ki adamlar yüz gol yedik yazıyor.
Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent.
Ama neyse, yediyseniz ne yapayım? Evet, maçımız başladı. Sakin. Ah, aldım gidiyorum. Bu oyun bence biraz kolay ya. Oynayanlara göre. Lan. Lan yeter ya. Aa, ben attım. Kim attı? Aa, bizden biri atmış. Orada karambolde göremedim. Ama çok kötü pozisyon kaçırdım ya. Şu kedi niye böyle? Niye kedi koymuş ki? Ah, yediler. Aa, kaleci kurtardı. Hadi başlat hadi hadi gecikme hadi. Hadi. Ah. Yine kedi ya. Kedi de neymiş?
Ah, aldık topu. Pas lan pas. Biraz pasla oynayalım. Ben de pasla oynayacağım. Attık. De Shimiko diye biri atmış. Evet, mesajları görüyorsunuz. Hadi lan. Pislik. Hadi biraz pas, biraz pas, biraz pas. Biraz pas istiyorum. Aa, onların G K e, kalecisi yok. Yeah. Adam kırk dört level. Adamın yüzüne bakın, televizyon. Bu da kamera adam. Uuu ya. Evet. Kalecinin, e, rakibin G K'si olmadığı için golümüzü, gollerimizi yağdırıyoruz. Aa, rakibin C F'si, C F'si de yokmuş. Dur resetleyeyim de forvet olayım. Anam orada biri varmış. Forveti, forveti kapma. Forveti kapma. Ya kapmış adam ya. Neyse. Evet kale. Kale bravo kale. Aynı rakibin gibi olma ama. Çabuk at paslar. Pas. Teşekkürler. Aynen böyle. Aynen pas da böyle. Lan nasıl? Nasıl? Hiç bu oyunda böyle bir şey görmedim. Pas. Ih. Koşuyorum ama. Gol mü? Yes! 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 İşte bu. otuz iki level. Orta saha. yirmi yedi gol. İşte okuyamadım. Bitti hemen. Yes ve bu oyunda yüz elli sekizinci golümü atmış oldum. Hadi hadi hadi.
Kale aldı. Aa, kale değil. Normal oyuncu almış. Lan. Yiyelim, bir şey olmaz. Hadi ama. Ye hadi. Hadi hadi hadi. İyi. Pas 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 pas. <clears throat> Ya al, alıyordum ya. Kalecinin yüzüne bak. Ooh. Oh baby. Oh baby. Evet, bu golden sonra videomuz bitmiş oluyor. Bir sonraki bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.